Van 100. Yıl Üniversitesi'nden merhaba. Bugün Ayaküstü Sohbetler isminde yeni bir formata başlıyorum. İlk konuğum Zehra. Şöyle bir şey.
Merhabalar, ben İBF'den Zehra. Platon'un Devlet adlı kitabı. Savaşa hayır. Temizlik. Can dostum. Bağımlılık tabii ki de. Uçmak isterdim. <laughs> Ya verdim de değerini alamadım, öyle söyleyeyim. <laughs> Çok fazla güzel olmak. Aferin, çok güzel bir yerdesin. Semih Cenk'in Kalbim Usandı'sı çok güzel. <laughs> Aslında bu savaşlar olmasaydı çok fevkalade geçerdi ama... Sokrates <laughs> tabii ki de. Arkadaşımı aldım. O en güzel hediyeydi benim için. Daha dün anneme seni seviyorum dedim. Boks. <laughs> Terzi olmak isterdim açıkçası. Tabii ki kurarım. Ben zaten kamu yönetimi okuyorum. En büyük hedefim, hayalim zaten kaymakam olmak öyle. Çocukluğuma dönmek isterdim. Ne olurdu? Sürünenler. <laughs> Kahve. Mutluluk var mıdır? Resim, müzik, sanat. 6-7 saat. Ayran aşı çorbası, pilav, mangal, bir de salata. Tatlı olarak da baklava tabii ki de. Can Dostum diye bir film vardı. O var. Uzay roketine bakmışım. Bir de kariyer kapısına baktım. Elon Musk. Ya kafaya takmamak lazım. Dünya boştur lo. Öldürürdüm. Ailem, arkadaşlarım, bir de kariyerim. Mutluyum. <laughs>